İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün sizinle bu bilekliği yapacağız. Bunun yapılışını göstereceğim size. Efendim bu bir yine rav tekniği. Biz sizinle kübik rav çalışmıştık ya. Bu da prizmatik rav. Şimdi o böyle silindirik olarak döne döne, hani rav, bundan önce bir düz rav bileklikte ben size göstermiştim. Mesela böyle döne döne yuvarlak olarak ördüğümüz rav tekniğinde, right angle weave tekniğinde, yani dik açılı örgü tekniğinde işte böyle döne döne silindirik olarak örebildiğimiz gibi öyle düz olarak da örebiliyoruz. Ve kübik ravda mesela 4 boncuk üzerine kuruyorduk. Onu arttırabiliyoruz. Daha fazlalaştırabiliyoruz. İşte böyle bu örgü tekniği böyle güzel temel örgü tekniklerinden biri zaten. Bugün size ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben böyle bir bileklik çalıştım. Bakın çok güzel. Ben severim biliyorsunuz. Böyle kilit kullanmadan böyle koldan geçirerek böyle hani böyle bütün olarak bilezik olarak yapabileceğimiz bir teknik. Böyle yapabileceğimiz, böyle bileklik olarak yapabileceğimiz gibi böyle bakınız boncuk şeklinde de, yani charm şeklinde de çalışabiliriz. Mesela böyle boynumuza zincirle takabiliriz, kolumuza takabiliriz. Daha uzun, daha kısa yapabiliriz. Bir de ben böyle farklı kendi renginde bakın bunu denedim. Böyle. Bir de böyle denedim. Bir de bunlarla denedim. Efendim malzemelerime gelince şurada dağınık gözüküyor zaten. Ben bu bilekliğimi şeyle yaptım. Turkuaz doğal taşla yaptım. 3 numara doğal taş. Eğer elinizde yoksa böyle 6 numara şeylerle de, kum boncuklarla da, mesela bakın bunun rengi bile aynı. Kum boncuklarla da çalışabilirsiniz. Ya da kristalle çalışabilirsiniz. 3 numara kristallerle. 3 olur, 4 olur, 2 olur. Fark etmez. Yani boyutlarla oynayabilirsiniz. Önemli değil. Şeyi göstereyim. Mesela bunlar kum boncuklarla bakın. Bu da doğal taşla. Yani çok da bir fark olmuyor. Bir de 11-0 kum boncuk kullandım.
Kum boncukta Preciosa Ornella şu numarada. Eğer benimkini çok beğenirseniz, aynısını yapmak isterseniz bu numarada kum boncuk kullandım. Efendim ben şimdi böyle çalıştım bunu. Bunu birleştireceğiz birlikte. Ben size önce yapılışını anlatacağım ve birlikte birleştireceğiz, yapacağız. Evet, şimdi bu arada misinamı benim 15 numara misinam var. 18'lik olur, 16'lık olur, 20'lik olur. Yani fark etmez o. Şimdi ben bunu şöyle anlatayım. Bakın. Prizmatik Raw'da hani dörtlüsünü çalıştık, kübik rav oldu ya. Onun mesela bakın bu 5 boncuk üzerine çalıştığım bir iş. Bu bakın 2, 4, 6 boncuk üzerine çalışılmış. Bakalım bunu neyle yapmışım? 2, 4, 6 yapmışım. Bakıyorum. Bunu beşli yapmışım. Bunu da beşli yapmışım. Yani bunu dörtlüden başlayarak dörtlü yaparsak kübik rav, işte beşli yaparsak altılı, yedili, böyle gidebiliriz, yani devam edebiliriz. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu beşli çalıştım. Bu altılı, ikisinin arasındaki farkı görün mesela. Yani nasıl isterseniz beşli olur, altılı olur, yedili olur, daha geniş başka bir şey yapacaksınızdır. Yani bu tekniği bu şekilde değerlendirebilirsiniz her şekilde. Şimdi kaçlı istiyor isek biz burada beşli çalışacağız. Şöyle şunları kenara çekeyim. Biraz da şöyle yaklaşalım. Evet. Evet, şimdi iğneme ben bir 50-60 santim kadar kestim misinamı. Siz ucunu kesmeyin. Kesmeyin. Misinanız bittiği yerde, bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Misinanız bittiği yerde arka tarafından devam etme olanağınız olan bir teknik bu. Dolayısıyla kesmeyin, daha uzun misinanız olur. Şimdi ben kesiyorum. Bunu kestim. Küçük bir boncuk gösterdiğim şekilde boncuk olarak mesela bırakacağım. Devamında o yaptığım bileklikten devam edeceğiz. Böyle içinden bir kere geçiyorum bütün boncukların şöyle. Ondan sonra burasını bağlayacağım.
Evet, içinden geçtim bir kere. Bir tane şeyden turkuazımın, boncuğumun içinden çıktım. Birinin içinden çıktım. Şimdi işte kübik rav'daki gibi rav tekniği çalışacağız. Ne yapacağız? Yine bu 5 tane boncuğu 5'te olsa, 6'da olsa, 7'de olsa, atıyorum 9'da olsa hep bu boncukları dörtleyeceğiz. Hep dörtleme üzerine çalışacağız. Bir önce bir tane kum boncuk, bir tane turkuaz boncuk ve bir tane kum boncuk. İlk etapta 3 tane boncuk bu şekilde bu sıralamayla aldım. İpimin çıktığına tersinden girdim. Ne yaptım şimdi ben bunu? Bakınız, bu boncuğumu, bu turkuazımı dörtlemiş oldum. Şimdi yandaki boncuğun içine giriyorum. Şöyle düşünüyorum, bakın. Böyle bu dörtlendi. Şöyle. Şimdi bununla bunu birbirine dahil ettim. O videomu, o kübik rav, şuralara bir yerlere koyarız onu. Onu bir izlerseniz, eğer hiç çalışmadıysanız bu tekniği, onu da bir izlerseniz çok daha yararlı olur sizin için. Şimdi bu boncuğumdan çıktım. Şimdi buradaki sıralama çok önemli. Hani boncuklarla oynuyoruz ya biraz böyle, ondan dolayı da biraz böyle güzel oldu. Önce şöyle alayım. Bakın, önce kum boncuk, ondan sonra turkuaz boncuk. Mavi boncuk diyeyim ben bunu. Önce kum boncuk, sonra mavi boncuğumu aldım. İpimin çıktığı iki tane burada var. İki tane de elimde var. Benim elim dışarı mı çıkıyor? Ne yapıyor? Buradan şu kum boncuğa, önce kum boncuğa ve ipimin çıktığı mavi boncuğa da giriyorum birlikte. Şöyle bir iş oluyor. Bakın. Şimdi ne oldu? 1, 2, 3, 4. Ne oldu? Bu buna dahil oldu. 1, 2, 3, 4. Bu boncuğumu da dörtlemiş oldum. Şimdi yandakine sıra geldi. Buna giriyorum şimdi. Yine aynı şekilde önce kum boncuk, daha sonra mavi boncuk. Bu sıralamayla alıyorum. İpimin çıktı ve bu yandaki kum boncuk ve diğer mavi boncuğumu dahil ediyorum. Onları da dörtlemiş oluyorum.
Şimdi geldim bu yandakine. Yine önce kum boncuk, ondan sonra mavi boncuk. Bu sıralamayla aldım ve şuradayım, geldim kum boncuk ve mavi boncuğuma birlikte giriyorum. Şöyle birazcık şöyle yapalım. Evet, sonuncu, bakın şöyle açayım ya da sonuncu boncuğuma sıra geldi. Bunu alıyorum. Şimdi bakın 1, 2, 3 tane boncuk var elimde. Bunlara ne lazım? Bir tane boncuk koyarsam 4 boncuk olacak. Şimdi buradan çıktım. Şunu, mavi boncuğumu ve kum boncuğumu da alıyorum. Böyle. Şöyle bakınız. Şöyle. Bakın buraya bir tane boncuk gerekiyor. Onu da aldım. Buradan kum boncuktan ve mavi boncuktan da çıkıyorum. Döndüm. Bakın burası böyle beşlendi. 6 olsaydı 6 olacak. 6 tane olacaktı. Şimdi buradayım. Şurada aşağıdayım. Ne yapmam lazım? Sıra başına çıkmam lazım. Şunu geçiyorum. Ve şu mavi boncuktan da yukarı çıkıyorum. Şimdi şunlar bakın böyle biraz el ele tutuşmuyorlar. Şunlar şöyle bir tutuşsun diye şöyle içinden bir kere turluyorum. Orada kübik ravda da kristallerin içinden, mesela kristalliydi o, içinden böyle bir kez turlamıştık. Kum boncuklarda gerekmiyor ama büyük boncuklarda böyle turlamakta fayda var. O zaman da aynı şeyi söylemiştim. Şimdi hepsinin içinden geçtim. Bir tanesinden bakın, bir tanesinden çıktım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bir kum, bir mavi boncuk turkuaz, bir kum. İlk başladığımda böyle 3 tane alıyorum. Daha sonra hep 2 alıyorum. En sonuncu da tek alıyorum. Şöyle bakın, ikisinden birden geçebilirim. Geçtim. Şöyleyim. Önce kum boncuk, daha sonra doğal taş. Turkuazımı aldım. Geldim kumdan ve mavi boncuğumdan girdim. Şimdi buna sıra geldi. Önce kum, daha sonra doğal taş. Bu sıralamayla aldım. Buradayım. Buna ve buna, ikisine birden girdim. Şimdi yandaki turkuaza giriyorum.
Önce kum boncuk, sonra turkuaz. Şuradaki bakın kum boncuğa ve turkuaza girdim. Ops, ne yaptık? Evet. Şimdi bakın sondayım. Sona geldiğimde nedir? Şunu alacağım ve şunu alacağım. Şöyle bakın. Girdim. Ve bir tane turkuazla bu dörtlememi oluşturuyorum. Şuradan çıktım. Ben buraya ve buna. Bakın. Dörtlenmiş oldu. Ve şimdi şuradayım. Buraya ve bir üst satıra çıktıktan sonra da hepsinin içinden böyle dönüyorum. Bir kere dönüyorum. Evet. Bakınız böyle oldu. Ve şimdi yine aynı şekilde böyle bir kum, bir turkuaz, bir kum aldım. Şunun içinden ve yandakinden. Bakın bu şekilde. Şimdi mesela şuradan birkaç kez döneceğim. Şuradan birkaç kez döneceğim. Ve bunu bitireceğim. Bunu kolumdaki atıyorum zincirime takacağım. Bir zincir takacağım buna. Koluma takacağım. Ya da işte herhangi bir boncuktan. Bakın böyle ne oldu bu? Böyle charm olarak kullanabilirim bunu. Şöyle. Şimdi bunu bırakıyorum. Bunu aralarda döneceğim. İşte düğümleyeceğim ve şey yapacağım. Keseceğim. Şimdi burada gelelim buna. Burada nasıl kapatırım? Evet. Şimdi bunu buraya ekleyeceğim. Öyle birleştireceğiz. Şimdi Bakın. Ben şu boncuktayım ya. Şu boncuktayım ya. Heh. Şu boncuktayım. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Hiç oynamasın diye şöyle geleceğim buraya. Ya da şöyle yapayım. Şuradan geldim, geldim, geldim. Bunun eşi bu. Yani karşılığı bu. Şuymuş. Şimdi sen şimdi şurada dur. Şimdi bunları dörtleyeceğim. Bakın. Bu ipimin çıktığı. Bu da bunun eşi. O kadar belli ki bakın ipimin çıktığı bu 1, 2. Buralara ne lazım? Birer tane kum boncuk lazım. Bir tane kumumu aldım. Şuradan bakın buradayım. Buradan giriyorum. Burada da düğüm mü var? Ne var? Heh. Buradan girdim. Bakın. Şimdi buraya bir kum boncuk lazım. Bunu aldım. Girdim. Geliyorum şimdi buraya. Bakın burada yok. Şu kum boncuğu alıyorum. Bakın. Ondan sonra şunu alıyorum. Bak. Şimdi bak. Burada bir tane kum boncuk eksik. Şurada. Bunu aldım. Bir tane kum aldım. Bak 1, 2, 3. Bu da dördüncü. Bunu alıyorum. Hop dörtledim. Şimdi geliyorum şöyle toparlıyorum. Başa şuraya gelmem lazım. Sıkıştırıyorum. Şöyle sıkı. Şimdi geldim. Bunda sıra. Bakın. Şimdi bunu, bunu ve bunu. Şu üç taneyi dörtleyeceğim. Şuraya giriyorum. Şu turkuaza da giriyorum. Turkuaz, kum boncuğu, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakınız. Şuna giriyorum. Dörtlendi bakın. Şimdi tekrar şuraya geleceğim. Döneceğim şöyle bir. Şöyle. Bakın bir tane kaldı. Yo, iki tane kalmış. Şuraya ve şuraya da giriyorum. Yine bir tane kum boncuğumu aldım. Bakın.
Böyle şuna ve şuna giriyorum. Dönelim. Şu bakın başlangıç yerine geldik. Orası zaten baştan bunu koyduğumuz için tamam oldu. Sadece toparlanması lazım. Şu kuma giriyorum. Turkuazıma giriyorum. Şunun bakın şunların birbirine bağlanması gerek. Şöyle şu kuma ve turkuaza gireceğim. Şuraya. Bakın her tarafı eklenmiş oldu. Şöyle bir dolanayım. Şöyle geldim. Şu başlangıç ipime geleyim. Orada ikisini bir düğümleyeyim. Şurada bakın ipim burada. Diğer başlangıç ipim. Buraya onun yanına geldim. Evet, şimdi burasını bakın düğümledim. Buradan bunu kesebilirim. Şöyle küçücük bir çakmak tutup. Evet efendim, böyle birleştirdim. Şöyle biraz. Bakınız. Martiniçkam da kolumda. Bunun yapılışı videomuz var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın.